Evet, pastel boyalarla resim yapacağız. Şimdi pastel boyalarımız bu şekilde. Değişik pastel boyalar. Parmak şeklinde yapmışlar. Demir parmağını takıp bununla boyama yapıyor. Değil mi Demir?
Hı?
Ablanın dün çizdiğini göster bakalım bize. Görelim. Bunu kim boyadı?
Abla ben bu
Bu, bu tarafını da sen boya istersen. Bak orada da resim var. Üstünden geç. O elle olmuyor ki. Bu elle yapman gerekiyor. O elle oluyor mu Demir? Öteki elini kullanman gerek. Ya da bir de parmağına takmana gerek yok ki. Elini tutabilirsin. Oo, ne güzel boyuyor. Ne renk o?
dokuz gibi oldu.
O ne renk? Ne renk?
Kırmızı.
Kırmızı mı?
Hı.
Elindeki ne renk?
İyidir.
Yeşil, tamam. Şimdi oldu.
Ay diğeri kırmızı.
Heh, karıştırdın galiba. Diğeri kırmızı. Parmağına takılıyor mu onlar öyle? Takılıyor ve boyuyor mu?
Parmak tekli. Parmak şeklinde yapmadım. Ay kaydım biraz.
Olsun. Şimdi başka renk al istersen. Hangi renk almak istersen?
Ödülünü çıkartayım ama diye olmuyor, diye olmuyor.
Tamam, siyah dursun kenarda.
Siyahlar doldum.
Siyah resim çizmek için değil mi?
Bu, bu da
O da mor. Ne renk o?
mor mu? Mor.
Tam moru da mı kullanmak istemiyorsun?
Bu mor mu? Evet mor.
Parmağına takıyorsun, öyle boyanıyor mu?
Ay mavi mi? Mavi baba bu.
Mor gibi. Koyu mu? Koyu mavi.
Mavi.
Lacivert gibi olmuş.
Baba buraya düşüyor.
Tamam, şurada başka şimdi ne renk yapacaksın?
Şimdi
Boya bakalım onunla da. Ne renkmiş o?
turuncu.
Evet, turuncuyu da koyduk.
Ben turuncu yaptık mı?
Yaptık mı? Yapmışız.
Oraya doyayım.
Şimdi ne renk kaldı?
Bak boyadım ben burayı.
Tamam, şimdi ne renkle boyamak istersin?
Ben böyle.
Pembe.
Bu, bu parmak şeklinde bir boya.
Evet, parmak şeklinde bir boya.
Neden durmuyor?
Bastırman gerek biraz. Bastırarak yap. Parmağına takmadan boya. Çünkü açık pembe.
Açık pembe mi?
Oldu mu? Oldu biraz. Bak, gördün mü?
Açık pembe.
Tamam, şimdi hangi renk kaldı boyamadığımız?
Boyamadım. Siyah acaba durmuyor mu siyah?
Şu kahverengi boyadın mı?
Kahverengiyle boyamadım.
Evet, kahverengiyle de boyayalım.
Hop dur, daydım.
Kaydın mı? <laughs>
Ben de dayı.
O hangi sayı? İ- İkiye benziyor. Şimdi sarıyla boya biraz. Hiç sarı boyamamışsın.
Sarıyla.
Sarıyla da boya.
Sarı görünüyor.
Evet.